Merkez Bankası faizleri %25'e çıkardı değil mi? Muhalif kanalları seyrediyorum. Hani bu tarikatçılar, bu cübbeliler, bu sarıklılar niye buna karşı çıkmıyor? Onlar karşı çıkmaz. Onlar karşı çıkmaz da sanki karşı çıktı. Durum değişmez. Oy oranı düşmez. Düşmedi. Kaç senedir faiz bir iniyor, bir çıkıyor, bir iniyor, bir çıkıyor. Değişiyor mu kardeşim? Sen halka bak. Halkın faizle filan alakası yok. Deniz Zeyrek, İsmail Saymaz, daha ötekiler, daha ötekiler. Halkın faizle filan ilgisi yok. Sarıklıların da faizle filan bir sorunu yok. Tamam mı? O cübbelilerin filan faizle filan bir sorunu yok. Adamların kendilerine ait bir dünyası var. Kurmuşlar sistemlerini. 5 milyonluk 10 milyonluk arabalara biniyorlar. İstedikleri otelde kalıyorlar. İstedikleri gibi yiyip içiyorlar. İstedikleri gibi de konuşuyorlar. Sana ne? Sen kendine bak. Karşıya kimi çıkarıyorsun? Kimi aday koydun? Kim için oy istiyorsun? O istediğin adamın danışmanına bak, danışmanına, danışmanına bak. Adam laiklik karşıtı, kadın laiklik karşıtı, Atatürk karşıtı, bir de Kemal Kılıçdaroğlu karşıtıymış. Bunu sen danışman yapıp bir de genel merkezde oda vermişsin. Sen kendine bak.